Ödeyeceğim dediğin halde niye vuruyor ki sana?
Bu adamlar böyle gözlerini kırpmadan adam bile öldürürler. Cani herifler.
Oktay, nasıl bulacaksın parayı?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama 2 gün sonra ödeyeceğime söz verdim. Ödeyemezsem öldürürler beni.
Benim aklıma bir şey geliyor. Ama bunun için önce Songül'le aramı düzeltmem lazım.
O iş zor. Kadına çektirmediğin kalmadı.
Belli olmaz. İkimiz için denerim yine de.
Çiçekler susamış mı? <laughs> Aferin sana. Şimdi de buna. Diğer çiçeği. Hadi buna dökelim. Gel böyle dök bakalım. Dök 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 dök. Aferin sana. Şimdi buna. Dök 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 dök. Aferin sana. <laughs> Şimdi buna. Dök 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 dök. <laughs>
Songül, biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi ona dökelim.
Hayırdır Vildan? Ne konuşacaksın benimle?
Ben çok yanlış yaptım sana karşı. Yıllarca çok büyük haksızlık ettiğimi fark ettim. Ne olur hakkını helal et.
Helal olsun. Olur bazen öyle şeyler.
Bana yardım et Songül. Ben çok kötü durumdayım.
Nasıl yani?
Annemle abime söylemeyeceğine söz ver.
Söz.
Ben hamileyim Songül. Hem de 3 aylık.
Ne diyorsun Vildan sen?
Çok borcu var. Bu yüzden düğün yapamıyor. Borcunu ödeyemezse hayatı tehlikede. 2 gün süresi kalmış.
Ne borcuymuş bu?
Kumar borcu. Hem de 4 milyar.
Kumar mı? Nasıl biri ki bu adam? Abin duyarsa öldürür seni.
Songül, Allah'ını seversen. Söz verdin, söylemeyeceksin.
Ne zamandır tanıyorsun bu adamı?
5 aydır.
Ah Vildan, bence yanlış yapıyorsun. Kumarbaz bir adamla hayatını zehir edeceksin. Ama bir de bebek var.
Başta böyle değildi.
Peki nasıl bulacaksın o kadar parayı?
Aklıma sadece bir fikir geliyor. Başka hiçbir çıkar yol yok.
Neymiş o fikir?
Annemin altınları.
Ne? Olmaz, vermez. Öldürsen vermez. Ameliyat parası o.
Ben de biliyorum Songül, vermez. Annem vermeden biz alacağız.
Biz mi?
Biz tabii. Sen ve ben. Süper bir plan. Kimsenin canı yanmayacak.
Vildan, olmaz. Ben yapmam böyle bir şeyi.
Songül, ben biterim o zaman. Her şey ortaya çıkar. Bak sonra çok pişman olursun.
Hayır. Hem zaten alamayız. Annen altın kesesini hiç yanından ayırmıyor.
Ama bir yer hariç.
Neresiymiş orası?
Sen onu yıkamak için banyoya soktuğunda.
Bunlar da ne?
Sahte altın. İkiniz banyoya girince sen keseyi çaktırmadan bana vereceksin. Ben de kesenin içindekileri sahteleriyle değiştireceğim.
Bunların sahte olduğu belli. Anlar. Hemen anlamasa bile sonra anlar. Her gün sayıyor biliyorsun.
Onu da düşündüm. Oktay haftaya çıktığı işin tazminat parasını alacak. Yani bir hafta sonra asıllarını alıp sahteleriyle değiştireceğiz. Nasıl ama? He de ne olursun.
Gelin, al şu keseyi kenara koy.
Tamam anne.
Kızım kapıyı niye kapatmıyorsun? Niye açık?
Lif unutmuşum da anne.
Elif burada ya.
Hay Allah, dalmışım.
Hadi kapat.
Tamam.
Allah'ım sana çok şükürler olsun.
Ah.
Merhaba Oktay.
Merhaba.
Al canım. Tas tamam 4 milyar var içinde. Faizi de ekledim.
Hayatım, sen gerçekten çok iyi bir insansın. Beni büyük bir yükten kurtardın. Belki de hayatımı kurtardın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım. Sen benim kocam olacaksın ve bebeğimin babasısın.
İnşallah. Ha Vildan, bu akşam buluşamayız. Çünkü bizim arkadaşlar yine zar döndürecekmiş.
Yoksa gidecek misin?
İyi olurdu aslında, borcumu çıkarırdım. Ama ortaya koyacak param yok.
Boş ver. Yine kaybedersen mahvoluruz. Bana söz ver.
Söz. Hadi görüşürüz.
Tamamdır, geçmiş olsun.
Ay, sağ ol doktor bey oğlum.
Taşı kırmakta artık gecikmeyelim. Böbreğe zarar verebilir. Bir an önce kırma işlemini yapalım.
Zamanı geldi diyorsanız artık ne diyelim doktor bey?
Altınları denkleştirdin mi Müberra anne? Bak ameliyat vaktin geldi.
Vakti geldi de benim daha 4 eksiğim var.
Onu da bana borçlanırsın artık. Olur mu?
Sen olur diyorsan evladım, olur.
Bir haftaya ameliyatı yapıyoruz o zaman.
Tamam.
Vildan.
Efendim Songül?
Ne bu selam sabah yok?
Berfin'i uyandırmayayım dedim. Acelem de vardı.
Hani bir haftaya alıyordun altınları? Seninki almadım tazminatı.
Bugün alıyormuş Songül. Bugün altınlarla geleceğim. Konuştuğumuz gibi. Korkma sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.